Kişisel gelişim, hermentik bilgiler ve geçmiş yüzyılların önemli eserlerine dayanarak bugün sizlere aslında stratejiler ve yöntemler geliştirmektedir. İşte bugün size hazırladığım bu video 1516 yılında yazılmış bir kitap olacak. 1516 yılında yazılmış olan bu kitap şu kadar incecik bir kitap. Ancak bu kitabın ince olmasına bakmayın, çünkü bu kitap aslında günümüzde var olan kayıp adalar, gizemler ve daha birçok şeyin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Yani henüz o yıllarda bilim kurgu veya gizem gibi şeyler henüz yeni yeni duyulmuşken her birinin kaynağı aslında bu kitap olmuştur. Bu kitap aslında kişisel gelişimimize katkı sağlaması adına sizler için özellikle tanıtmak istediğim bir kitap. Sponsorlu bir içerik falan filan değil, tamamen kişisel gelişiminize katkı sağlayacağımı düşündüğüm için sizlere paylaşıyorum. Bu kitabın hikayesini size şöyle anlatmak istiyorum. Kitabın içerisindeki bazı noktalara değinerek size anlatacağım ve sona doğru da kitabın ismini söyleyip sizlere anlatacağım. Emin olun günümüzdeki birçok gizemi, birçok kayıp adayı, birçok sırrı ve esrarengizi, en önemlisi de olaylara kişisel gelişiminiz açısından bakmanız açısından sizlere muazzam bir farkındalık kazandıracaktır. O halde başlayalım. Bir zamanlar var olmuş ancak kaybolmuş bir ada vardı. Adının Ütopya olduğu söylenirdi. Bu ada sıra dışı bir toplumun evi, barışın ve refahın kaynağıydı. Ancak bu masalsı ada gerçek mi yoksa sadece bir hayal ürünü müydü? İşte bu sorunun cevabını arayacağımız heyecan dolu bir serüvene hoş geldiniz. Gerçeklerle efsanelerin iç içe girmiş olduğu bir dünyada veya gizemlerde veya bir kitapta nelerle karşılaşabileceğinizi asla kestiremezsiniz. Bugün sizlere bir zamanlar var olmuş ancak günümüzde varlığı bilinmeyen bir adadan bahsedeceğim. Yani sizi Ütopya'ya götüreceğim. Bu Ütopya bugün kişisel gelişiminizi, hayatınızı ve düşünce yapınızı etkileyen bir dünya. İşte odur ki bugün kayıp adalar, gizemler, potansiyelli zorlamalar, bilgiler ve ne yaparsan yap bir türlü istenileni gerçekleştirememe algısının kaynağı aslında bu adadır. Bu ada efsanevi bir toplumun evi, barışın ve refahın kaynağıydı. 1516 yılında yazılmış olmasına rağmen yok olmuş, belki de unutulmuş ancak gündelik hayatınıza etki etmiş bir ütopya. Hikayemiz gezgin bir macera perest olan William'ın gözünden anlatılacaktır. William uzun yıllardır denizlerde seyahat eden bir kaptandı ve bir gün büyük bir fırtına çıkar ve bu fırtına sonrası gemisi alabora olur ve sürüklenerek bir adaya varır.
Ve bu ada aslında haritalarda olmayan veya haritalarda işlenmemiş olan bir ada takımıydı. William karaya çıktığında kendisini mistik bir atmosferle çevrili bir adada buldu. Yeşil vadiler, berrak nehirler ve yemyeşil ormanlarla çevrili bu adada hiçbir şeyin özel mülkiyete sahip olunmadığı ve her şeyin topluca paylaşıldığını fark etti. Herkes ihtiyacı olan her şeyi adanın orta yerinde olan pazardan gidip elini kolunu sallayarak alır ve evine o eşyalarla birlikte dönerdi. Para yoktu, alışveriş yoktu. Tüm ihtiyaçlar ortaktı. Üstelik herkes evinde yemek dahi yapabilecekken adada yemek saatlerinde her öğün lezzetli yemekler dahi çıkardı. İsteyen kendi evinde, isteyen aşevinde o lezzetli yemekleri yerdi. Yemekler çok lezzetliydi ve yemeklerden sonra tatlılar da gelirdi. Ve özellikle akşam yemeklerinde ise yemeklerden sonra da eğlenceler dahi yapılırdı. İş saatleri dışında herkesin kendini geliştirmesi zorunluydu. Herkes çiftçilik bilmek zorundaydı. Ancak herkes çiftçi değildi. Günde 6 saat çalışılırdı ve daha fazlası yasaktı. Bu 6 saatin dışında kalan zamanlarda ise herkes kendini geliştirmek veya kendi için bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu gizemli toplumun lideri olan bir kadınla tanıştı. Kadının adı Ütopya'nın kalbi ve ruhu olarak bilinen Zipehira'ydı. Zipehira adanın huzurunu ve uyumunu sağlamak için adanın yönetimini elinde tutardı. Ayrıca adayı yöneten bu kadının şahsi hesabında hiçbir zaman 1000 altın üstünde altın asla olmazdı. Eğer şahsi hesabındaki para 1000 altının üstüne çıkarsa o para alınır, adanın resmi hazinesine aktarılırdı. Bu ada hazinesinde ise adada yaşayan tüm yerel halk yararlanabiliyor ve herkesin payı vardı. Yani buradan da anlayacağın üzere adalı olan herkes aslında zengindi. Çünkü adada üretim çok fazlaydı ve aslında ihtiyaçlar içinde herhangi bir para harcanmıyordu. Bütün para aslında hazinede ve kendi şahsi hesaplarında birikiyordu. Aslında para sürekli geliyor olmasına rağmen parayı harcayacak herhangi bir yer yoktu. Dolayısıyla ada halkı da zenginleşmişti. Bu kadar para olmasına rağmen aslında ada halkının hiçbiri paraya ihtiyaç duymuyordu veya paraya pek fazla önem vermiyordu. Hatta ve hatta paraya önem verenleri dahi küçümsüyorlardı. Çünkü Ütopya'da eğitim, sağlık, gıda ve diğer tüm hizmetler herkes için ücretsiz ve her bireyin ihtiyaçlarına göre sağlanıyordu. Ada halkı doğanın nimetlerinden yararlanırken çevreye ve diğer canlılara saygı duyarlardı. Adalet, eşitlik ve barış Ütopya'nın temel değerleriydi.
Bu değerler karşısında yöneticiler dahi eşitti ve bu değerlere uymak zorundaydı. Bu değerler ve adalet içerisinde hiç kimseye ayrıcalık tanınmaz, herkes yasalar ve adalet önünde eşit muamele görürdü. Eğer herhangi biri ayrıcalık talep ederse o kişi öldürülürdü. Ki bu adayı yöneten ve o yeri yöneten kişi dahi olsa yine geçerlidir. Tabii ki buraya kadar olan her şey iyi ve gerçekten tam bir ütopya olan bir ülke ve devletten bahsediyoruz aslında. Ancak William daha sonra adayı keşfettiğinde adanın bir de karanlık yüzünü gördü. Ada halkının aslında özgürlükleri sınırlıydı ve hükümetin aşırı kontrolü altındaydılar. Ayrıca adanın dış dünya ile olan ilişkileri de sıkı bir şekilde kontrol ediliyordu. İzin alınmaksızın hiçbir ada vatandaşı ada dışına çıkamazdı. Ada dışına çıkıldığında ise ada dışında sadece belli süre kalabiliyor ve gideceği yerlerin her birini bildirmek zorundaydı. Sadece bununla sınırlı olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü sadece bununla sınırlı değildi. Eğer herhangi bir yere gidersen veya adadan ayrılırsan adanın dışında geçirdiğin süre zarfında senin yerine çalışacak birini bulmak zorundaydın. Yani işlerin öyle kalamazdı. Her kentli ne iş yaparsa yapsın 3 yıl zorunlu olarak tarlada çalışıp tüm ada halkına yiyecek sağlamak zorundaydı. Hatta okullar belli dönemlerde öğrencilerin tarlada çalışmasını gerektirecek şekilde faaliyet göstermekteydi. Kölelerden para almanın cezası ise ölümdür. Adada bir şey çalmanın cezası ölümdür. Küfretme, hakaret etmenin cezası ölümdür. Eşine şiddet uygulamanın cezası ölümdür. Hatta adada hiçbir iş yapmamanın cezası da yine ölümdür. Hatta ve hatta kendini zorunlu olarak geliştirmek zorundaydın. Bunun için hükümetin ve adanın açmış olduğu kurslara katılıp burada yeni şeyler her zaman öğrenmek zorundaydın. Tabii ki illaki kurslara katılmak zorunda değildin. Kendi başına da herhangi bir şey öğrenebilirdin. Önemli olan kendini geliştirmendi ve bunu ispatlayabilmendi. Ayrıca burada herkes aynı saatte uyumak ve aynı saatte uyanmak zorundadır. Ve William bu karanlık yüzü de keşfettikten sonra nihayet adadan ayrılır ve adanın o sırrı aslında böylece insanların kulağına yayılmaya başlar. William Ütopya'nın görünmeyen gerçeklerini de keşfettiğinde adanın sadece bir idealin sembolü olduğunu anladı. Gerçek bir ütopyanın mümkün olmadığını, ancak bu idealin insanları daha iyi bir dünya için çabalamaları için bir ilham kaynağı olabileceğini fark etti.
Ve böylece William eşsiz bir maceranın ardından Ütopya'dan ayrıldı. Ancak adanın hatıraları ve öğretileri onun ruhunda sonsuza kadar yaşadı ve birçok yerde de bunu anlatmayı sürdürdü. Bu hikayenin ne olduğunu tam olarak anlamayabilirsiniz. Günümüzde Ütopya kavramını, kayıp adaları ve insanların kendisini geliştirmesinin neden önemli olduğunun vurgulanmasının ilk kitabı aslında 1516 yılında Thomas More tarafından Utopya adlı kitapta yazılmıştır. Bu eser aslında bize kendinizi geliştirmenin ne kadar önemli olduğunun ilk vurgusu yapılıyor. Dikkat edin, tarih 1516. Bu kitap aslında Avrupa'da Rönesans hareketlerinin başlamasına ve dönemin düşünce biçimini değiştirmesine katkı sağladı. Çünkü bu kitabın anlatım dili aslında Sokrates'in savunmasındaki anlatım dilinin aynısıdır. Ve günümüzde kullanılan Ütopya kavramı aslında bu kitap sayesinde ortaya çıkmıştı. Kendinizi olabildiğinizin en iyi versiyonuna hazırlamak, kendinizi motive etmek ve motivasyon kaynaklarınız ilk defa ama ilk defa bu kitapta bahsedildi. Dolayısıyla Ütopya kavramının ilk ortaya çıktığı eserden bahsediyoruz. Bu eser yıllar içerisinde o kadar çok fazla değişime uğradı ki günümüzdeki birçok mit ve efsanelere konu oldu. Hatta ve hatta günümüzde kayıp adalar, gizemli adalar, yeraltı dünyası gibi birçok kavram aslında bu kitabın değişimi sonucu ortaya çıktı. Günümüzde ise düşünce sistemini geliştirerek bugünkü Avrupa'nın kurulmasında aslında başlangıç eserlerinden biri oldu. Hatta ve hatta bugün Avrupa Birliği'nin oluşması ve Avrupa Birliği'nin birlikte hareket etmesi, birlikte daha güçlü olmasının temel kavramları da yine bu kitapta atıldı. Avrupa Birliği'nin aslında sonradan ortaya çıktığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bunun temeli yine bu kitapta atılmıştı. Çünkü bu kitabın içerisinde sadece bir ada yoktu. Birden çok ada vardı. Ve bu adaların her birinin yönetimi birbirinden farklı da olsa aslında her biri yine birlikte hareket etmeyi başarabiliyordu. Böylece birlikteliğin gücü yine ilk defa bu kitapta anlatıldı. Sadece o da değil, paranın aslında bizi yöneten değil, bizim hizmetkarımız olması gerektiğinin ilk anlatımı da yine bu kitapta yapıldı. İnsanlar paranın kölesi olmaya başlarsa başkaları tarafından kukla gibi oynatılabileceğini, dolayısıyla paraya değer verenin aslında paradan daha değersiz olacağının ilk vurgusu yine bu kitapta yapıldı. Günümüzdeki birçok sorunun aslında temel kaynağı yine paradır.
Ve paranın hem karanlık hem de aydınlık yüzünü anlattı. Ve ilk defa bu konuda yine bu Ütopya oluşturuldu. İnsan hakları, insan kaynakları ve insanların kendisini geliştirmesi, tarım ve besin gibi her bir öğünün öneminin anlatılması yine bu kitapta ortaya çıktı. Görüldüğünüz üzere 1516 yılında yazılan bu eser aslında bizim şu an günümüzde yaşanılan birçok sorunun çözüm kaynağı olduğu gibi birçok sorunun da tespit edicisidir. Ve umarım bu hikaye ve bu kitap size ideal dünyanızı, ideal kendini, ideal seni bulman için sana katkı sağlar. Unutmayın, belki gerçek bir ütopya yoktur. Ancak bu idealin peşinden gitmek daha iyi bir dünya için umudu asla kaybetmemektir. İşte bu nedenledir ki Ütopya gerçeği dönüştürme gücünü bize hatırlatan, insanlığın o sonsuz potansiyelini ortaya çıkaran, umudu ve hayal gücünü sürekli canlı tutan bir ilhamı kaynağıdır. İşte Ütopya budur. Ve hayallerinizin anahtarı aslında Ütopya'da saklı. Yani kendinizde. Gerçek olan tek bir şey varsa o da potansiyelinizin düşündüğünüzden çok daha yüksek olduğudur.